Az önce genç bir kardeşimiz servisimize bu ekran kartını getirdi. Abi görüntü alamıyorum bu karttan dedi. Üzerine etiket falan olunca dedim güzel kardeşim daha önce birine verdin mi, gösterdin mi? Abi dedi çarşıda başka bir bilgisayarcıya gösterdim. Bana sekiz yüz liraya tamir edeceğini söyledi dedi. dört gündür de kart onlarda. Bugün aradılar beni. Kartın tamir olmuyor, gel al demişler. Genç arkadaşım da almış kartını oradan. Gezerken tesadüf benim dükkanı görüyor. Buraya giriyor. Abi bir de sen bak diyor. Ya bakayım bakmasına güzel kardeşim de muhtemelen bu kartı elde sıcak hava havyasıyla ısıttılar. Artık V RAM'imi kusturdular, çipimi kusturdular veya başka bir yere başka bir şey mi oldu belli değil. Muhtemelen sökelim bakalım rezil bir kart çıkacak. İşte kader anı. Zaten ara arada toplamışlar kartı. Bu ne be ya? Şuna bak. Tıpkı dediğim gibi ısıtmışlar elde. Bol flex sürüp ısıtmışlar. Muhtemelen görüntü alamadılar. Alamayınca da kartı olduğu gibi yalap şalap toplayıp genç arkadaşıma iade etmişler.